Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on beş model TRENDX bir beş otomatik Ahmet kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Kardeşimiz yanımıza Diyarbakır'dan geldi. Maraş'tayız arkadaşlar. İşlemleri için aracındaki lastik basınç uyarı özelliğiyle geldi ve buna istinaden yaptığımız diğer özelliklerimiz var. Korna selamlama özelliğimiz oldu aracımızda. İkinci kilitte korna selamlar. Eğer bir kapı açıksa aç Ahmet abi bir tane kapıyı. İki kere korna, tek kilitte iki kere korna veriyorsa ön kapılardan bir tanesi açıktır. Kapat abi kapıyı. Arka kapıdakini aç. Arka kapıyı aç. İki kilitte iki korna veriyorsa arka kapılardan bir tanesi açıktır. Kapat Ahmet abi. Aracımızın orijinal alarmı var. Bunu burada açmaya gerek yok. Biliyorsunuz diğer videolarımda da. Bir diğer yaptığımız iş özelliğimizde arkadaşlar cam süremizi kısalttık. Kaldırmada basıyorum. Cam otomatik bir saniyede kalkmış oluyor. Tekrar indiriyorum. Bir saniyede de indirmiş oluyoruz. Kumandamız bozulmaz ve uzun ömürlü olur pili de. Bir diğer yaptığımız işlem hıza duyarlı otomatik kapı kilitleme. Hızlanınca otomatik kapı kilitler. Dost var, düşman var arkadaşlar. Işıkta bir yerde durduğunuzda tehlikeye maruz, bir insan tehlikesine maruz kalmamak için güvenlik amaçlı olarak güzel bir özelliğimiz oldu. Yine otomatik aracıma S T logo ekledim arkadaşlar. Beni karşılayan çok güzel bir S T logomuz var. Burada gördüyseniz S T geldi arkadaşlar, sport anlamında. Aracımız zaten sport olarak buradan gördüğünüz gibi sport özelliği var aracımızda. Kontağa taktığımda kapı açık uyarısı var. Otomatiklerde takar takmaz verir veya açıkken de verir arkadaşlar. Bu özelliğimizi de eklemiş olduk. Bir diğer yaptığımız işlemde cam kurulama var. Camı yıkıyorum arkadaşlar. on saniye ayarladım. on saniye sonra bir kere kurulama atacak. Cam önce yıkanır, sonra bir kere silmek daha güzel görüntü vermek için tekrar bir kurulama yaptı arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik oldu. Bir diğer yaptığımız otomatikte burada gördüğünüz dış sıcaklığı sağ tarafa ekleme yaptık. P N R S arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi viteslerin olduğu yerin sağ tarafı boştu. Bunu doldurmuş olduk aracımızda da. Bir diğer yaptığımız işlemde aracımızın ayarlar sürücü destekli E S P menümüz geldi. Bunun yanında içeriğinde açık sport modu, açık kapalı var. Sport modunu aldığımızda çekiş kontrol kapalı, sport modu açık yazar. Burada gördüyseniz arabayı kaydırabilirsiniz. Artık sport kullanabilirsiniz. Rampa çıkarken, karda kalırken, çamurda kalırken burada bu şekilde özelliğimizle aracımız daha güzel olmuş olur arkadaşlar.
Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dört yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma yaptık aracımızda. Partikül filtresi için yine abimize bir e, partikül filtre doluluk oranını söyledik. Biraz doluydu abimizin partikül filtresi. Bunu da aracımıza yolda giderken abimiz biraz basacak. E, partikül filtresini biraz daha boşaltmış olacak bu durumda. Hayırlı olsun diyorum Ahmet abiye. İyi günlerde kullansın. Ee, abimiz nasıl abi, memnun oldun mu?
Çok iyi. Herkese tavsiye ederim.
Gelmene değdi mi?
Değdi. Ya Diyarbakır'dan Maraş'a geldim ama değdi.
Bay Hayır, ayağına sağlık olsun abimizin. Mutlu olduğu için ben daha çok mutlu oldum. Arkadaşlar mutlu olmak isteyen yanıma gelsin diyorum her zaman için. Yardımcı olurum arkadaşlar. Birçok ilde şubem var. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalımda yaptığım diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Diyarbakır'a selamlar arkadaşlar. Buradan da herkese hayırlı günler olsun.